Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bazı ön lisans programları hakkında bilgi vereceğim ve D G S sınavı hakkında bilgi vereceğim. D G S sınavı aslında iki yıllık isteyen öğrencilerimizin hep kafasında olan ama hakkında çok da fazla bir şey bilmediği bir sınav. Bu yüzden D G S sınavını sizlere anlatmak istedik. Öncelikle D G S'den bahsetmek istiyorum sizlere. D G S nedir? Açık Öğretim Fakültesinde veya meslek yüksekokullarından mezun olanlar, mezun olan arkadaşlarımın bölümünü dört yılda tamamlamak için girdiği bir sınav arkadaşlar. Yani iki yıllık herhangi bir bölümden mezun olduktan sonra ben eğer dört yıla tamamlamak istiyorum, fakülte bitirmek istiyorum diyorsanız eğer bu sınava girmek zorundasınız arkadaşlar. D G S sınavını Ö S Y M yapıyor. Nasıl bir sınav D G S? D G S iki kısımdan oluşan bir sınav. Sözel kısmı var ve sayısal kısmı var. Sayısal kısmı T Y T'de gördüğünüz gibi matematiğin birinci kısmı, temel matematik diyoruz. Sözel kısmında ise daha çok anlamaya dayalı paragraf soruları, muhakeme gücünüzü ölçebilecek, o becerinizi test edecek sorulardan oluşuyor. Dil bilgisi soruları D G S sınavında yok arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok anlamaya dayalı paragraf sorularından oluşuyor. yüz elli dakikanız var bu sınav için. yüz yirmi soruya yüz elli dakika şeklinde verilmiş. Peki D G S puanı nasıl hesaplanıyor? Ee, yine arkadaşlar aynı şekilde sözel, sayısal ve eşit ağırlık bölümleri üzerinden değerlendiriliyor. Eğer sizin bitirdiğiniz bölüm sayısalsa ve geçmek istediğiniz fakültede sayısal bölümden alıyorsa sayısal ortalamanızın daha iyi olması lazım. Yani sayısal puanının katsayısı üç iken sözel puan sıfır virgül altı ile çarpılıyor aldığınız puanlar. Bu anlamda sayısaldan bir bölüm tercih edecekseniz sayısal kısmını, sözel kısımdan bir tercih yapacaksanız sözel kısmının ve eşit ağırlıktan da bir tercih yapmak istiyorsanız eşit oranda bir nokta sekize çarpılıyor. Eşit oranda yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dikey geçiş sınavının avantajlarına ve dezavantajlarına bakalım. Burada söylemek istediğimde birkaç bir şey var. Şimdi avantajlarından bahsedecek olursak dört yıllık bir lisans programına yerleşmenin en kısa yolu gibi görünüyor. Hem daha düşük puanlarla alıyor, hem okuması daha kolay gibi görünüyor. Bu bir avantaj olarak alınabilir mi? Alınabilir.
D G S müfredatında yer alan konular Y K S'ye oranla çok çok daha az. Yani siz Y K S'de birçok konudan sorumluyken D G S'de sadece dediğim gibi Türkçe ve matematikten sorumlusunuz. Bu anlamda da bir avantaj sağlayabilir. Ve Y K S'de katılımcı sayısının da çok olmasıyla beraber daha çok fen lisesi ve Anadolu Lisesi öğrencilerinin yarıştığı bir sınav. Ön lisans programlarını daha çok meslek lisesi öğrencilerimiz tercih edebiliyor zaten. Bu anlamda da hani D G S'de de yine meslek öğrencileriyle yarıştığınız için Y K S'ye oranla birazcık daha kolaylık sağlıyor olabilir. Ee, ve dediğim gibi her yıl çok fazla öğrenci giriyor. D G S'ye ise şimdiye kadar e, giren öğrenci sayısı maksimum üç yüz bin arkadaşlar. Dolayısıyla az insanla da yarışmak daha kolay gibi geliyor. Bunun yanı sıra bunlar avantaj gibi görünüyor ama bir de dezavantajlarına bakalım. Ee, şimdi şöyle Y K S'deki gibi, yani mesela Y K S'de e, hukuk fakültesi bazı e, fakültelere göre tabii değişiklik gösteriyor ama ortalama elli altmış kişi alıyorken D G S ile arkadaşlar sadece bunun yüzde onunu alıyor. Evet sayı az, e, evet girmesi daha kolay, sınav soruları daha az ama e, yani sadece üç kişi alıyor. En fazla beş kişi, hadi diyelim on kişi alıyor ki on kişi alan bölümler çok az. Bunun dağılımından da birazdan bahsedeceğim. Bunu mutlaka e, düşünerek e, yazın. Zaten hani tercih döneminde de yine bu konularda yardımcı olacağız sizlere, bilgi vereceğiz ama bütün o avantajları e, size böyle biraz toz pembe gelen kısmı burada biraz dezavantajında göreceksiniz. Yani yüzde onluk bir dilim arkadaşlar çok çok küçük. O yüzden buna dikkat edin diyoruz. Yani rekabet sayı az olsa bile rekabet çok oluyor arkadaşlar burada da. Onun haricinde sınav süresi yüz elli dakika dedik. Yani iki saat otuz dakika. Sınav süresi kısa, sorular uzun. Biraz daha A L E S mantığında özellikle sözel kısmı. Bu yüzden sorular zaman alıcı. Zamanı yetiştirememe gibi problemler de çok fazla oluyor. Bunlar da dikey geçiş sınavının dezavantajları. D G S'yi kazandıktan sonra üniversiteye kaçıncı sınıftan başlarım? Bu da sorulan en çok sorulardan. Şimdi şöyle arkadaşlar, birçok öğrencimizin aklında yanlış bir kalıp var. Zannediyorlar ki, yani zannediyorsunuz ki isteyenler iki sene okuduktan sonra D G S'ye giriyorum ve hop üçüncü sınıftan başlıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kere bu zaten üniversitelerin inisiyatifine bırakılmış. Herkes kendi belirliyor ama genel olarak yine birinci sınıftan başlıyorsunuz. Şöyle bir avantajı oluyor o konuda. Dersleri saydırabiliyorsunuz, intibak ettirebiliyorsunuz. Üstten ders almanız kolaylaşıyor. Erken bitirme ihtimaliniz oluyor ama tutup da siz üçüncü sınıfa hadi sen iki sene okudun, gel üçten başla demiyorlar. Bu anlamda da e, bunu göz önüne almanız gerekiyor. Derslerinizi saydırabilmelisiniz ki erken bitirin.
Şimdi ben size popüler olan ve geçiş imkanı daha çok olan bölümlerden bahsetmek istiyorum. Aslında çok fazla bölüm var. Sayısız arkadaşlar. ÖSYM'nin kılavuzunda siz de görebilirsiniz ama daha çok tercih edilen ve geçiş imkanı olan iyi mesleklere, popüler mesleklere geçiş imkanı olan bölümleri birazcık söylemek istiyorum. Hemşirelik. Eğer hemşirelik istiyorsanız ve hani kazanamadıysanız iki yıllıktan geçerim düşüncesiyle bu bölümü yazıyorsanız hemşirelik için acil yardım teknikerliği, ambulans ve acil bakım teknikerliği, anestezi teknikerliği, cerrahi teknikerliği, fizik tedavi ve rehabilitasyonun ön lisans programı, laboratuvar teknolojisi, paramedik, patoloji, radyoloji, anestezi, ameliyathane hizmetleri ve ameliyat, ameliyathane teknikerliği gibi bölümleri yazdığınız zaman arkadaşlar bunu bitiriyorsunuz. Daha sonra bu sınava giriyorsunuz ve hemşireliğe geçiş yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi çok çok az kontenjan ayırıyorlar. Şöyle de bir şey var. Mesela evde hasta bakımından geçiş sayısına üç kişi ayırırken radyolojiden bir kişi geçebiliyor. Mesela bunlara da dikkat etmeniz lazım. Tekrar bunların dediğim gibi tercih döneminde de bakarız ama bunları iyi araştırmanız gerekiyor bu bölümleri yazarken. Beslenme ve diyetetik, hangi bölümlere hangi bölümleri bitirirseniz beslenme ve diyetetiğe D G S ile geçiş yapabilirsiniz. Aşçılık, et endüstrisi, gıda teknolojisi, gıda teknikerliği, mantarcılık, yine yaşlı bakım hizmetleri, yemek pişirme teknikleri, daha çok yiyecekleri ele alan bölümlerde o bölümleri bitirdiğiniz zaman yine D G S ile iyi bir puan yaptığınız zaman arkadaşlar ÖSYM'nin belirlediği, her üniversitede yok bu arada D G S, D G S ile alan öğrenci ÖSYM'nin belirlediği üniversitelere geçiş yapabiliyorsunuz sıralamanız tuttuğu zaman. Yine arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim, hani D G S'de bir sıralama sınavı, yani Y K S'den aslında çok da bir farkı yok. Yine giriyorsunuz üç yüz binin içerisinden kaç kişi kaçıncı olduysanız ve ÖSYM o e, taban puanı belirledikten sonra tercih edebiliyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Hukuk Fakültesi arkadaşlar. Hukuk Fakültesi içinde Adalet Meslek Yüksekokulu'nu veya açık öğretimden adaleti bitirdikten sonra ön lisanstan iyi bir puan, ön lisansı bitirip D G S'den iyi bir puan aldığınız zaman hukuk fakültesine geçiş yapabiliyorsunuz. Okul öncesi öğretmenliği e, kimler geçebiliyor? Çocuk gelişimi okuyanlar, çocuk gelişimi ve eğitimini bitirenler, çocuk koruma ve bakım hizmetleri, okul öncesi eğitimini bitirenler geçebiliyor. Yine bunların hem açık öğretim fakültesinde, Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim fakültesinde bu bölümler var. Hem de örgün öğretimleri de var bazı üniversitelerde. İster açıktan ister örgün bir şekilde burayı bitirebilirsiniz. Özel eğitim öğretmenliği, yine çocuk gelişimini okuduğunuz zaman, engelli bakımı ve rehabilitasyon okuduğunuz zaman, odyometri ve okul öncesi eğitimini okuduğunuz zaman da sözel puanınızla özel eğitim öğretmenliğine dikey geçiş yapabiliyorsunuz.
Veterinerlik sayısal öğrencilerimizin istediği bir bölüm. Kimler geçebiliyor? Biyolojiyi okuyanlar, hayvansal üretim, tarımsal biyoteknoloji, zooteknoloji, laborant ve veteriner sağlık, sağlık, moleküler ve biyoloji ve genetik. Bitirenler D G S ile veterinerliğe geçiş yapabiliyorlar. Aslında bunlar daha çok mesela veterinerliğe alan bölümler daha çok var ama daha çok işte popüler olan ve iş imkanları da daha iyi olan, kontenjan sayısı daha çok olan bölümleri sizin için almaya çalıştık. Fizyoterapi ve rehabilitasyon yine F T R diye geçiyor biliyorsunuz. Sayısal öğrencilerimizin tercih ettiği bölümlerden, güzel bölümlerden. Kimler geçebiliyor? Fizyoterapinin ön lisansını bitirenler, fizik tedavi, fizik tedavi ve rehabilitasyon, yine yaşlı bakım, yaşlı bakım hizmetleri, ortopedik protez, evde hasta bakım, engelli bakım, elektronörofizyoloji gibi bölümleri bitirenler de yine fizyoterapi ve rehabilitasyona geçiş yapabilirler. Mühendisliğin birçok dalına geçiş yapılabiliyor. En çok geçiş yapılanları aldım yine. Elektronik, elektronik mühendisliği, uçak teknolojisi, telekomünikasyon, radyo ve televizyon tekniği, elektrikli cihaz teknolojileri, biyomedikal birimler, elektrik elektronik teknikerliği, elektronik haberleşme teknolojisi, ev gereçleri, enerji kaynakları teknolojisi gibi bölümleri bitirdikten sonra yine D G S'nin elektrik, elektronik mühendisliği bölümlerine geçiş yapabilirsiniz. Bilgisayar ve yazılım. Yine bilgisayarla ilgili bütün bölümlerden arkadaşlar bu bilgisayar ve yazılım mühendisliğine geçiş yapabiliyorsunuz. Kısaca söyleyeyim. Bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojileri ve programa, web tasarımı, web teknolojileri ve programları, bilgi teknolojileri gibi bölümleri bitirdikten sonra bilgisayar ve yazılım mühendisliğine geçiş yapabiliyorsunuz. İnşaat mühendisliği, minimum inşaatla ilgilenen bölümleri okuduğunuzda yine geçebiliyorsunuz. Onun haricinde iş makineleri, hazır beton teknolojileri, demiryolu inşaatı ve işletmeciliği gibi bölümlerden de inşaat mühendisliğine geçiş yapabiliyorsunuz. Makine mühendisliğine bakalım. Bilgisayar destekli makina, bilgisayar destekli endüstriyel kalıpçılık, demiryolu araçları, biyomedikal cihaz teknolojileri, bilgisayar destekli tasarım ve çizim gibi bölümlerden de makine mühendisliğine geçiliyor. Gıda mühendisliği, beslenme ve diyetetik bölümlerine ek olarak ekmekçilik, endüstri bitkileri yetiştirme ve değerlendirme, yağ endüstrisi, un ve unlu mamuller, süt ve süt ürünleri, su ve su ürünleri, gıda teknikerliği gibi bölümlerden mezun olduktan sonra gıda mühendisliğine geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Mimarlık, iç mimarlık. Ee, kimler geçebilir bu bölüme? Bina koruma ve yenilemeyi okuyanlar, restorasyon okuyanlar, iç mekan tasarımı, iç mekan koruma ve yenileme, eserleri koruma, doğal yapı teknolojileri, inşaat, inşaat teknikerliği gibi arttırabiliriz. Onlardan da mimarlık ve iç mimarlık bölümlerine geçiş yapabiliyorsunuz. Mimarlık sayısaldan alıyor, iç mimarlık eşit ağırlıktan alıyor biliyorsunuz ki.
Ee, eşit ağırlık bölümlerinden de maliye, işletme, e, uluslararası ilişkileri hemen hemen birçok bölüm geçiyor. Sadece ikisinden bahsetmek istiyorum. Muhasebe bitirirseniz, sosyal güvenlik bitirirseniz, bilgisayar destekli muhasebe bitirirseniz maliyeye geçiş yapabilirsiniz. Yine spor yönetimi, ağırlama hizmetleri, sosyal bilimler, bankacılık ve sigortacılık gibi iki yıllık ön lisans bölümleri okursanız da işletme bölümüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ön lisans sosyal hizmet var. Ön lisans sosyal hizmetten de sosyolojiye ve e, lisans olan sosyal hizmetlere geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, diğer bölümleri tanıtmadan önce şunu söylemek istiyorum. Yine videonun başında bahsettim arkadaşlar ama e, herhangi sadece bir üniversite bitireyim, bir tane diplomam olsun kafasıyla e, okuyacaksanız tabii e, güzel bölümler var. Onlardan da bahsedeceğim ama D G S ile geçiş yap- yapacağım, e, dört yıllığa tamamlayacağım ve kendimi o alanda geliştireceğim diyorsanız çok iyi araştırmanız lazım. Kontenjanları mutlaka göz önünde bulundurmanız lazım. Ve geçiş imkanlarının daha kolay olan bölümleri tercih etmeniz lazım. Yine onları da zamanı gelince sizlerle araştırırız. Ama ön lisans konusunda iyi bölümler var mı? Tabii ki var. Geçiş hakkı da saydım. Beslenme ve diyetetik, F T R, işte mimarlık, hukuk, bunlar evet iyi bölümler gerçekten ama rekabet çok olduğu için, kontenjanı da az olduğu için birazcık zorluyor. Yani şöyle yapmanız lazım arkadaşlar. Bu kafayla D G S'yi yazarsanız yine siz iki yıl boyunca D G S sınavına ciddi bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor. Yani ucunda yine bir sınav var ve bu sınav bir sıralama sınavı. O yüzden bunları göz önüne almak zorundasınız. Ee, sadece ön lisans mezunu olmak isteyenler, bitirmek isteyenler için de güzel bölümler var. Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Adalet. Adaletle başlayalım. Adaletin amacı nedir? Hakim ve savcılara yardımcı elemanlar yetiştirmektir. Mezunlar mahkemelerin yazı işleri müdürlüğü veya yardımcılığı, icra memurluğu ve icra yardımcılığı görevlerine atanabiliyorlar. Onun haricinde özelde avukatların yanında da yine avukatlara yardımcı olmak adına çalışabiliyorlar. Ee, yüksekokul mezunları resmi ve özel bankalarda, çeşitli kamu ve iktisadi kurum ve kuruluşlarda kolayca da iş bulabiliyorlar arkadaşlar. Kazandıkları ünvanlar ne? Ee, Adalet programını bitiren arkadaşlarım adalet meslek elemanı ünvanıyla mezun oluyorlar. Ee, mahkemelerde, icra dairelerinde, infaz kurumlarında, e, vatandaşların başvurularını mahkemeye iletmede ve yargıçların aldıkları kararların uygulanmasında da gerekli işlemleri e, adalet meslek elemanı yapıyor arkadaşlar. Çalışma alanlarından da bahsettik. E, ben bunların size K P S S atama puanlarından da biraz bahsetmek istiyorum. Her yıl değişkenlik gösteriyor ama e, en son aldığı, geçen sene aldığı en düşük puan seksen dokuz puan arkadaşlar. E, ben lisansımı tamamlamak istemiyorum, iki yıllıktan da atanmak istiyorum diyorsanız yine ön lisans K P S S'ye girmek ve iyi bir puan almak zorundasınız. Ortalama yirmi otuz kişi almış arkadaşlar bu sene. Bu da tercih ederken göz önünde bulundurulabilecek bir unsur.
Ağız ve diş sağlığı programın amacı ağız ve diş sağlığı programının amacı ağız boşluğu ve diş sağlığının korunması ve iyileştirilmesi konusunda diş hekimine yardımcı olan sağlık elemanıdır. Ee, kazandıkları ünvanda ağız diş sağlığı teknikeri oluyorlar. Nerelerde çalışabiliyorlar? Ee, bütün e, diş sağlığı ile ilgili hastanelerde, kamu ve özel kurumlarda çalışabiliyorlar. K P S S'den en düşük ortalama puanı seksen beş arkadaşlar ve kontenjanı yüz dokuz. Yani e, bu yıl yüz dokuz kişi almış ama dediğim gibi bunlar değişiklik gösterebilir. Şunu da söyleyeyim. E, Ö S Y M her yıl ön lisans kılavuzunu da D G S kılavuzunu da yeniliyor. Onlar da değişiklik gösteriyor. Mesela Adalet'ten mezun olan biri bu sene e, atıyorum işte Ankara Üniversitesi beş kişi almış ama e, seneye belki bir kişi alacak. Bu yine aldığı kontenjana göre de değişir. Bunu da düşünün tercih ederken. Ameliyathane hizmetleri programın amacı da ameliyathanede kullanılan e, cihazları kullanabilmek, bakımını yapabilmek için sağlık elemanı yetiştirmektir. E, bunlar mezun olunca arkadaşlar, bu programdan mezun olan arkadaşlarım ameliyathane teknikeri ünvanı alıyorlar. Ameliyathanedeki alet ve cihazları kullanıyorlar, bakımını yapıyorlar. Onların sterilizasyonundan e, bu arkadaşlarım sorumlu oluyor. Temizliği, her şeyi onlar da arkadaşlar bu görevi yapıyorlar. Çalışma alanları, ameliyathane teknikleri de e, bütün özel hastanelerde ve resmi hastanelerde, kamu kurumlarında çalışabiliyorlar. E, K P S S'den atanan en düşük puan e, yetmiş üç puan atanmışlar. yetmiş üç kişi almış bu senede. Belki daha yine alım olursa artabilir kontenjanları ama şu anda en güncel rakamları bu şekilde arkadaşlar. Anestezi e, programının amacı ameliyathanelerde hastayı uyutma işlerinde hekime yardımcı olmak. E, direkt hani arkadaşlar bu programı bitirenler dediğim gibi e, sadece yardımcı oluyorlar. Tıp fakültesinde bitirip ve anestezi uzmanlığını yapan hekimlere yardımcı olmak anestezi bitirenlerin e, görevi. Sağlık teknikeri olarak mezun oluyorlar. Çalışma alanları da yine bütün devlette, üniversitelerde, üniversite hastanelerinde, özel hastanelerde ve kamu kurumlarında çalışabiliyorlar. Bu alanda da aslında sağlık alanının en çok kolay, en çok iş bulan ve en kolay iş bulabilen bölümü anestezi bence. Hemen iş bulmaları mümkün oluyor. K P S S'deki en düşük puanları seksen dokuz, kontenjanları yüz doksan iki kişi arkadaşlar. Fizyoterapi teknikerliği yine F T L'ye geçiş yapabildiğini söylemiştik. İki yıllık ön lisans eğitim e, sürecini tamamladıktan sonra devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, üniversite hastanelerinde, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinde, özel kliniklerde e, çalışabiliyorlar. F T, F T L'nin bu ön lisans programında da iş bulma imkanı kolay arkadaşlar.
Fizyoterapi teknikeri oluyorlar. Genelde ön lisans mezunu olanlara zaten tekniker unvanı veriliyor. Fizyoterapi teknikerleri de fizyoterapistlere yardımcı olmak adına bu programı tercih edebiliyorlar. İş imkanları Sağlık Bakanlığı'na bağlı yine bütün kamu kurumlarında, özel hastanelerde, F T R, fizik tedavi ve rehabilitasyon kliniklerinde, huzur evlerinde, e, sosyal hizmetlerde birçok yerde çalışabiliyorlar. Sağlık turizmine yönelik otellerde görev alabiliyorlar, kaplıcalarda çalışabiliyorlar. İş imkanları e, geniş arkadaşlar. Güzel bir bölüm aslında. K P S S puanı seksen dokuzda atanmış en düşük ve yetmiş kişi alınmış. Kontenjanı yetmiş kişi. İlk ve acil yardım. İlk ve acil yardıma baktığımızda da acil bakım hizmetini hastane dışında profesyonel düzeyde yapabilecek elemanlardır. Sağlık teknikeri unvanı alıyorlar yine. Ee, sağlık teknikerleri ani ve ciddi rahatsızlığı olan e, kimselerin hastane dışında tedavisini gerektiğinde bir tedavi kurumuna ambulansla taşınmaları sırasında ambulansa yardımcı olan kişilerdir. E, tıbbi bakımın yanı sıra e, ambulans sürücülüğünü de yapabiliyorlar. Ondan da sorumlular. Çalışma alanları sağlık teknikerleri hastanelerde ve ambulans servislerinde görev alabiliyorlar. En düşük K P S S puanı seksen altı, kontenjanı da ortalama sekiz yüz arkadaşlar. En çok atanan ön lisans programı ilk ve acil yardım diyebiliriz. Laborant ve veteriner sağlık amacı evcil, küçük ve büyükbaş hayvanların sağlığının korunması, hastalıklarının teşhisi ve tedavisinde yine veteriner hekime yardımcı olmak adına yetiştirilen öğrenciler burada görev alıyorlar. Yaptıkları işler veteriner hekim kontrolünde hastalık taramaları yapar, hayvanlara koruyucu aşılar yapabilir. Yani veterinere yardımcı olacak her işlemleri arkadaşlar bu arkadaşlarım yapacak. Çalışma alanları Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın çeşitli birimlerinde çalışmaya başlıyorlar. Bütün çiftliklerde çalışabilirler ama özel çiftliklerde tabii ki de laborant ve veteriner sağlık bölümünü bitirenler tercih edilmiyor. Çocuk gelişimi. Yine popüler ve tercih edilen bir bölüm. Okul öncesi eğitim ve özel eğitim kurumlarında, çocuk kliniklerinde, oyun odalarında tedavileri süren çocuklara müzik, resim, drama, jimnastik, yine bilgisayar eğitimi gibi onların hoş vakit geçirmelerini sağlayan, kişileri yetiştirmeyi amaçlayan bir yükseköğretim kurumudur. Çalışma olanaklarına bakalım. Çocuk gelişimi meslek elemanı Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nda, Sosyal Hizmetlerde, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda, birçok özel kreşlerde, anaokullarında, otellerde, yani çok fazla bunun da bölümü ve iş bulma imkanı çok fazla. Tercih edilebilir bu bölüm o yüzden. K P S S puanı yüksek arkadaşlar. doksan almış. Ortalama kontenjanı da yüz yirmi. Bunlar tabii ki değişiklik gösterebiliyor. Ortalamayı söylüyoruz. Çocuk gelişimi de dediğimiz gibi bitirdiğiniz zaman ister özel eğitim öğretmenliğine isterseniz okul öncesi öğretmenliğine geçiş yapabilirsiniz.
Ve son bahsedeceğim meslek odyometri. Odyometrinin amacı işitme bozukluklarının derecesini saptama, işitmenin gücünü arttırıcı cihazların kullanmasını, e, uygulanmasını alanında uygulanmasını sağlayacak çalışma elemanları yetiştirmektir. Mezunların kazandıkları ünvanlar yine bunlar da sağlık teknikeri olarak e, atanabiliyorlar. Mezunlar resmi ve özel hastanelerde, kulak burun boğaz kliniklerinde işitme ölçümü yapıyorlar. Kulak hastalıklarının tanısı için ayrıca testler uyguluyorlar. Ağır işiten hastalara işitme cihazı uyguluyorlar. Okullarda işitme taramaları yapabiliyorlar. Çalışma alanları mezunlar resmi ve özel hastanelerde ve Sağırlar Okulu'nda çalışabiliyorlar. Ülkemizde odyoloji alanında da ara meslek alanına özellikle son dönemlerde ihtiyaç arttı. Talep de arttı. İş bulma sorunu çok fazla olmayabilir. Genelde zaten ön lisans programlarında sağlık alanında özellikle güzel bölümler var. Tercih edilebilir. Atamaları daha kolay. Geçiş hakları daha fazla. Bu şekilde söyleyeceğim meslekler daha çok fazla var gerçekten ama sizin için böyle en işinize yarayacak, en çok talep edilen, ataması kolay olan bölümleri anlatmak istedik. Umarım sizler için de yararlı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.